سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.
İbretlik bir kıssa. Halifenin oğlu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Abbasi halifelerinden Me'mun'un Ali adında bir oğlu vardı. Bağdat'ta bir sarayda ailesiyle birlikte yaşıyordu. Rahat ve bolluk içindeydi. Hizmetçiler, servet, en leziz yemekler, yumuşak yataklar, güzel elbiseler. Hepsi elinin altındaydı. Ali her gün sabahtan akşama kadar oturup pencereden Dicle Nehri'ni, Bağdat çarşısını, orada alışveriş yapan insanları seyrederdi. Çünkü o sarayda bolluk içinde yaşamasına, birçok şeyi elde etme imkanına sahip olmasına rağmen canı sıkılıyordu, kederliydi, huzurlu ve mutlu değildi. Tebessüm nedir bilmiyordu. Yine bir gün pencerenin önünde otururken bir adam dikkatini çekmişti. Bu adam her gün sabah namazından sonra hamallık yapmaya başlıyordu. Ve işini ciddiyetle, severek yapıyordu. Kuşluk vakti geldiği zaman Dicle Nehri'ne gidiyor, eşyalarını bir kenara koyuyor ve abdest alıp kuşluk namazı kılıyordu. Kıldıktan sonra tekrar işine dönüyordu. Öğle namazı vakti girdiğinde öğle namazını kılıyordu, sonra gidiyor ve yanındaki kuru ekmek parçasını çıkartıp yumuşaması için ekmeği nehre bandırıyor ve sonra ondan yiyordu. Sonra gölgelik bir yere geçiyor ve orada kaylule uykusu uyuyordu. Sonra kalkıp güneş batıncaya kadar tekrar çalışmaya başlıyor ve sonra insanlarla beraber evine gidiyordu. Ali bu adamı her gün bu hal üzere görüyordu. Ali zannınca bu fakir, miskin adamı teselli etmek, buruk zannettiği gönlünü hoş etmek niyetiyle ona iyilik yapmak istemiş, hizmetçilere bu adamı yanına getirmelerini istemişti. Adamı saraya götürmüşler. Ali adama sormuş, senin halin, durumun nedir? Niye bu kadar çalışıyor, kendini yoruyorsun? O da, benim yaşlı bir annem ve kör bir kız kardeşim var. Onlar her gün oruç tutarlar. Ben de onlara akşam iftarlıklarını getiriyor, onlara bakıyorum demiş. Ali, ne dersin? Seni, anneni ve kız kardeşini saraya getirtsem de benimle birlikte sarayda yaşasanız, içinde bulunduğunuz sıkıntılı, tasalı hayatı bırakmanızı istiyorum diye teklifte bulunmuş. Adam tebessüm ederek, sana kim söyledi benim sıkıntıda, darlıkta olduğumu demiş. O da, halim bunu gösteriyor demiş. Adam da şunları söylemiş. Vallahi hayır, Allah'a isyan etmeyen kimsenin hiçbir tasası yoktur.
Allah'ı zikreden kalpte hangi hüzün olacak? Ben hayatımdan memnunum, mutluyum. Senin sarayında yaşamak istemem. Bunlar senin olsun ey müminlerin emirinin oğlu. Ali, yani sen bu haldeyken mutlu musun? Mal, mülk, saray, hizmetçi istemiyorsun ha? Diyerek şaşırmış. Sonra ona, peki borcun var mı diye sormuş. Adam evet demiş. O da ne kadar borcun var? Bari onu söyle de o borcunu ödeyerek sana iyilikte bulunmuş olayım demiş. Adam da şöyle cevap vermiş. Borcum benimle Rabbim arasındaki geçmiş günahlarımdır. Oruç tutan annem ve kız kardeşim için çalışıyorum ki bu amelim günahlarıma kefaret olsun. Ali demiş ki, peki senin gibi nasıl mutlu bir hayat yaşayabilirim? O da şöyle söylemiş. Allah'a itaat üzere ol. İnsanların yanındakilere tamah etme. Allah'ın senin için taksim ettiği rızka kanaat et. Sahip olduğun dünyalıklara aldanma. Sonra adam dönüp gitmiş. Gittikten sonra Ali oturup, o hammal mutlu, ben ise saray hayatı yaşamama rağmen mutsuzum, huzursuzum diyerek kendi haline ağlamış. Böylece asıl fakirin kendisi olduğunu, gerçek zenginliğin ise o adam gibi yaşamakta olduğunu anlamış ve saray hayatından uzaklaşmaya karar vermiş. Basit bir elbise giymiş ve saray hizmetçilerine demiş ki, babama selam söyleyin ve ona deyin ki o gitti ve bir daha geri dönmeyecek. Ve yüzünü gizleyerek saraydan çıkmış ve bu zamandan sonra bir daha saraya dönmemiş. Babası onu Irak'ta her yerde aratmış, lakin onu bulamamış ve sonunda ondan ümidini kesmişti. Ali, Vasıt denilen bir bölgeye gitmiş, orada iş aramaya koyulmuştu ve hammal arayan bir tüccarın yanında kendisini tanıtmadan çalışmaya başlamıştı. Günlük günlük geçiniyordu. Senelerce onun yanında çalışmıştı. Hayatının sonuna kadar abid, salih biri olarak yaşamıştı. Ve genç yaşta ona ölüm gelmişti. Ölmek üzereyken yüzüğünü çıkarıp yanında çalıştığı adama vermiş ve demiş ki, ben Halife Me'mun'un oğluyum. Senden ricam bu yüzüğü babama götür ve şu durumumu ona bildir. Ona selam söyle ve de ki, o dünyada insanların en mutlusu olarak yaşadı. Aradığı huzurlu hayatı buldu. Ali vefat ettikten sonra tüccar adam Halife Me'mun'un yanına gitmiş, ona durumu bildirmiş ve yüzüğü ona vermiş. Bunun üzerine halife ağlamış ve sarayda bulunan herkes de ağlamış. Halife şöyle demiş: Allah sana rahmet etsin ey oğulcuğum, sen doğru olanı seçtin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.